Şimdi bizim atasözü. Aha girdi.
Bak şimdi ha, sen gittin bak şimdi. Bak geliyor bak şimdi bak düşecek.
Geliyor.
Dur dur kayıt yap.
Bak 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 bak. Avera telefona bakıyor bak bak.
Ya dur, adam kayıt yapıyor be kardeşim be.
Hop.
Hop. Hop.
Hop.
Abi şanslı şanslı.
Adam gördün. Bak bak.
Bak tuttu kendini.
Tabii şanslı, öne kaydı.
<laughs> Ama var ya beş dakika kaymıştır
Geldi.
Ben ona dedim ki buradan mı düştün dedim sen.
Sen koşuyorsun he.
He dedi, bur kim dedi açtı burayı ya dedi. Abi görüşürüz.
Hadi gel. Tamam, yeter.
Pasajın içinde yürüyen genç o sırada cep telefonuna gelen mesajlara bakarken açık bırakılan ızgaradan işte bu alt kattaki kolilerin üzerine düştü. Koliler sayesinde yara almadan kurtuldu.
Üstüne düştü. Koltuğa düşer. Oradan bak şey.
Ya nasıl olduğunu bilmiyorum zaten, ben geldim burası açıktı yani aşağı düştüm. Elimde telefon vardı, o an işlerim vardı, onlarla ilgileniyordum. O görmemişim, aşağı düştüm yani, bu kadar.
Büyük bir şans eseri kurtulmuşsun.
Evet, yani şansa kutunun üzerine denk geldik. Yapacak bir şey yok. Bir şey hissetmedim zaten, düşerken de baktım bir şey yok, çıktım yani ofise çıktım, kendi ofisime çıktım, o kadar yani.
Bayağı sosyal medyada falan da yayılmış herhalde görüntü.
Yok, ben görmedim orada. Yani aktif kullanıyorum da hiçbir şey görmedim.
Ne zaman oldu olay peki?
Ee, iki gün önce sanırım. İki gün önce olması lazım.
Sen burada mı çalışıyorsun?
Evet, burada benim ofisim var burada.
Yukarıda. Ne işle meşgulsün?
Biz internet sitemiz var. Orada satış yapıyoruz. Yok, o ara mesajlar gelmişti, onları falan kontrol ediyordum. O ara oldu. Falan açık değil yani. Hiç açılmadı.
Açık değil. O gün neden açıkmış peki?
Ee, bilmiyorum, mal indiriyorlardı galiba.
Mal indiriyorlar.
Aynen. Yani evet, hafif şeyler atıyorlardı aşağı.
Sen de herhalde buradan geçiyorsun.
Yani normalde açılmayan bir şey.
Neyin üstüne düşüyorsun peki?
Şu şurada koliler var ya, onun üzerine.
Kolilerin.
Evet, aşağıda koliler var.
Herhangi bir yara falan almadın.
Yok, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey olmadı.
Evet.
O koli mi kurtardı seni?
Yani öyle denilebilir.
Hep şanslı mısındır böyle hayatta?
Bilmiyorum. Çok şey yok yani, çok şanslı olmam genelde.
Sence bu şans mıydı peki?
Olabilir yani.
Belki düşse yaralanabilirdi.
Allah korudu. Düşse zaten kesin yaralanır.
Bayağı yüksek. Kaç metre vardır orası?
üç metre en az.
üç metre. Bayağı yüksek. Böyle yürüyordun herhalde.
Ya buradan yürüyordum. İşte burası açıktı. Buradan düştüm yani. Şurada zaten koliler görünüyor. Onun üzerine düştük. O kadar yani.
Bir anda düşmesiyle burada oturması, şeyin üstüne oturması, yere düşmesi bir oldu. Yani ama çevik çocuktu. Şey yapmadı yani, çarptı bu tarafa geldiği için, yoksa direkt düşse kolu bacağı kırılırdı. Allah korudu yani. O bir saniyelik olay ve bir dakikalık açıklık başımıza iş alabilir. Ama Allah'a şükür ki hiçbir şey olmadı.
Açtım abi, kiraladık Ne oldu diyorum abi, gözlüğüm nerede dedi.
Kendi şey yapıyorlar abi, açıyorlar.
Al burada dedim. Burayı kim açtı ya?